Merhaba arkadaşlar, Falcı Bacı'ya hoş gelip sefalar getirdiniz efendim. Bu hafta İkizler Burcu'ndayız. Bakalım tarot kartlarımız İkizler Burcu'ndaki olan arkadaşlarımız için ne gibi uyarılar ve ne gibi mesajlar verecek efendim. Her şey gönlünüzce olsun diyerek ilk kartımı açıyorum ve Kılıç Prensi ile başlıyoruz. Bakalım Kılıç Prensi bizlere neler söyleyecek. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı elimizde kılıcımız her zaman her şeye hazırlıklıyız. Bizim de tamamen böyle olmamız gerekiyor. Yani çevremizdeki insanlara karşı, çünkü şu anda yaşadığımız ne kadar sorun, tartışma, problem varsa elimizde tuttuğumuz kılıç misali bir anda kesilecektir. Ve yakın bir zamanda kendinizi tekrar tartışmanın içerisinde bulacaksınız. Bu yüzden her zaman her şeye hazırlıklı olmamızın gerektiğini söylüyor Kılıç Prensi bize. Önce karşı tarafın olmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize dedik. Kılıç Prensi. Yani önce karşı tarafın hamlelerini göreceğiz. Sonra kendi hamlemizi açacağız. Partnerimizle sorun yaşıyorsanız bırakın onun önce ne yapmak istediğini görün ve bilin. Sonra kendiniz istediğini görün ve bilin. Sonra kendiniz hareket edip, yani böylelikle sorunları daha çabuk ve daha hızlı çözmüş olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Hayatınızda kimse yoksa hayatınıza girecek kişi durumu iyi olacak, güçlü biri olacak ama bu kişiyle ilk etapta sorun yaşayacaksınız. Bunu da söylemek isterim sevgili İkizler Burcu. Evet, ikinci kartımız Değnek Prensi. Bakalım Değnek Prensi bizlere neler söyleyecek? Yaratıcılığın ön plana çıkacak. Sevdiklerinden alacağın destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacaksın. Ama ne olursa olsun öfkene sahip çıkman gerekiyor. Eğer ki öfkenle hareket edersen, öfkene yenilirsen tek bir kişi kaybedecek varsa o da sensin. Hayatında yepyeni bir sayfa açacaksın. Bu sayfada üzerinde gördüğün kertenkeleler olumsuz etkileyen olaylar ve insanlar olarak düşün. Bu insanları geride bırakman gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Başta aşk hayatın olmak üzere mümkünse öfkeye kapılma. Öfkeyle hareket etme. Bunun bedelini hatta ödeyemezsin. Çok pahalı ödersin. Yani ödeyemezsin. Geri dönüş olaylar olabilir diyor kartımız bize. Evet, diğer üçüncü kartımız.
Değnek üçlüsü. Bakalım değnek üçlüsü neler söyleyecek. Çok güzel bir geleceğin var ve ufkun inanılmaz derecede açık olup sadece yapman gereken bunun farkına varıp iç dünyandaki sorunlarını çözüp manevi gücünü toparlaman gerekecek. Bir zaman dilimindesin. Çünkü oldukça hareketli bir haftan olacak. Buna da çok ihtiyacın olduğu bir zamandasın. Emeklerinin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksın. Ve pozitif düşünmelisin. Çünkü çok güçlü bir dönemde olacaksın. Ne geçmişine takıl ne de geleceğine. Geleceğin kaygısını yaşamayıp sadece anın tadını çıkarmana bak. Kartta da gördüğün gibi bir tüccar görüyorsun, gönderdiği gemileri izleyip yatırım yapmak için çok güzel bir zaman içerisinde olup sen de yatırımlarını yap. Sadece arkana yaslanıp zamanı da gelince emeklerinin karşılığını fazlasıyla alacaksın her konuda sevgili arkadaşım. Aşk hayatında ufkun inanılmaz açık, aklındaki kişiyle konuşmak istiyorsan tam zamanı derim. Evet, üçüncü kartımız mahkeme kartı. Bakalım mahkeme kartı neler söyleyecek? Sevdiğim kartlardan biri mahkeme kartı arkadaşlar. Deneyimlerin sana yol gösterecek. Çalışmıyorsan yeni bir iş veya çalışıyorsan istifayla gelecek ve yükselme, bölümün değiştirme terfi. Ezan okunuyor arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, ezan okuyordu. Ezanı bitmesini bekledim. Yeni bir iş veya çalışıyorsan istifayla gelecek ve yükselme, bölümün değiştirme, terfi gibi olayların olacağını söylüyor kartımız sana. Ama adımlarını doğru attığın takdirde, doğru atarsan adımlarını senin için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacak ve mahkeme kartı aşkı da temsil eder. Gerçek aşkınla her an tanışabilirsin. Önüne çıkan fırsat kapılarını çok iyi değerlendirmen ve yararlanabilmen için elinden geleni yapmanı söylüyor bu kart sana. Mahkeme ile ilgili olayların, durumların var ise senin için olumlu sonuçlanacak ve sağlık sorunların da var ise hepsini çözeceksin, merak etme. Bak burada bir melek sülüflüyor ve tavuk misali, yani yeniden canlanıyorsun. Aşk hayatında olsun, iş hayatında olsun. Her şey daha iyiye ve ileriye gidecek, bundan şüphen olmasın. Hatta aşk hayatında mutlu ve uyumlu haberleri yanında getirmekle evlilik, söz ve nişan gibi olayların da olacağını söylüyor kartımız. Ama bazılarımız için ayrılık da olabilir ama sonuçta ne olursa olsun adımlarımızı doğru atmamız gerekiyor ve atacağınız adımlarınızın doğru attığında da kazanan siz olacaksınız.
Evet, diğer kartıma geçiyorum sevgili İkizler Burcu arkadaşım. Değnek sekizlisi. Bakalım değnek sekizlisi neler söyleyecek. Bir karar aldın veya beklediğin haberler var. Ayağına kadar gelecek bunlar. Yani çok kısa sürede beklediğin haberler ya da kararının sonucu karşına çıkacak ama değnek sekizlisi sonucu olumlu mu olumsuz mu kararını söylemiyor. Fakat ne olursa olsun olumlu bir sonuç sergilemen gerektiğini söylüyor. Gelecekte sürprizler seni bekliyor. Şansın çok açık ve bir de karşılaşacağın durumda şaşkınlığını üzerinden atıp kabullenici durumunu sergilemende fayda sağlayacaktır. Başta aşk hayatında aklındaki kişiden beklediğin haberler, partnerinden beklediğin haberler ve iş hayatındaki beklediğin haberlerde en kısa sürede kucağına düşeceğinin müjdesini de veriyor kartımız. Senin yapman gereken tek şey bunları olumlu yöne çevirmen ve elinden geleni yapman olacak sevgili İkizler Burcu arkadaşımız. Tılsım ası, bakalım tılsım ası bizler için neler söyleyecek sevgili arkadaşlar. Evet. Çok güzel parayla alakalı çok güzel haber alacaksın ve hayatın sana sunmuş olduğu avantajlardan, onu elinden geldiğince avantajlardan ve olaylardan faydalanman lazım. Emekli sabrını birleştirdiğinde inanılmaz bir güç ortaya çıkıp bu kapıyı yani bu kapı olarak öyle düşün. Ve zirve dağlarına geçebilmen için biraz sabır etmelisin. Ve senin için sonrası daha huzurlu ve daha mutlu olacaktır. Mal, iş ve mülk sahibi olacaksın. Bunların da gerçek sonuçlarla sonuçlarını söylüyor Tılsım Ası kartımız. Eline toplu para geçecek. Parayla ilgili sorunların varsa çözecek haberler eline geçebilir. Ya da yaptığın işlerin karşılığını fazlasıyla alabilirsin. Ve yatırımlarının sonucunda da gayret iyi olacak. Evet, diğer kartımız Değnek Ası. Bakalım Değnek Ası neler söyleyecek sevgili İkizler Burcu arkadaşımız için. Enerjisi çok yüksek olan bir karttır arkadaşlar. Bu yüzden moralin çok yüksek olacağı bir dönem olacak. Ve hatta şöyle <laughs> söyleyeyim. Var olan sorunlarınızı çözmek için çok güzel fırsatlar geçecek elinize. Ve bu fırsatları değerlendirirken tüm yeteneklerinizi kullanmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Yani ikinci bir şans mı istiyorsunuz? Bunu sonuna kadar hak ettiğinizi göstermeniz lazım.
Aşk hayatınızda olsun, iş hayatınızda olsun, bir şeylere başarmak mı istiyorsunuz ya da güven mi kazanmak istiyorsunuz? Sorumluluklarınızı alın ve bütün yeteneklerinizi kullanın. Hem aşk ve hem iş hayatınızda da canlılık olacağını söylüyor değnek ası bize. Ve mücadelelerinizle yani savaşmak için ilk adımlarınızı atıyorsunuz ve bu yüzden kararınızı iç sesinizi dinleyerek adımlarınızı atın diyor kartımız bize. Kılıç ikilisi, bakalım kılıç ikilisi bizlere neler söyleyecek sevgili İkizler Burcu arkadaşımız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkanda ne çok durgun ne de çok dalgalı bir deniz var. Kılıçları çarpaz bir şekilde tuttuğun ve gözlerin bağlı bir karar vermek zorunda kalacaksın. Bu kararlardan birincisi senin için olumlu, yine birincisi ise senin için olumsuz ama karar vermemek en kötüsü olacak senin için. Bu yüzden gözlerin bağlı, yani bu kararı verirken ve bu adımı atarken sadece ve sadece yüreğinin sesini dinleyerek kulak verip kendini dinliyorsun. Eşin, dostun ve ahbabın, arkadaşın ve kankan hiç fark etmiyor. Hiç kimseyi dinlemeden sadece kararını verirken yüreğinin sesini dinleyerek ve doğru bir karar verdiğinden emin olabilirsin diyor kartımız sevgili İkizler Burcu arkadaşımız. Aşk hayatında da bir duraklama döneme gireceksin. Bu duraklama döneminde ise yapman gereken ilişkinizin muhasebesini çıkarmak. Yani sonu olacak mı? Bir gidişatı var mı yok mu diye de buna göre de bir karar alıp vermen gerekecek. Yani böylelikle ilişkindeki duraklamayı çözmüş olacaksın. Daha doğrusu kendine çevirmiş olacaksın. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşımız, umarım tarot kartımızdan hoşnut kalmışsınızdır. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum efendim. Biliyorsunuz abone olmak ücretsizdir. Şen kalın, hoşça kalın.